Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir videoda sizlerle birlikteyiz. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Evet arkadaşlar. Şimdi de konumuzu şimdi arkadaşlar video anlatımımızı çekiyor geliyoruz arkadaşlar. Burada hava güneşli. Birazcık da serin. Adı üstünde. Burası Mersin. Buralarda havalar en çok serin havalarla karşılaşırsınız. Neyse, konumuza diyelim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Çanakkale sosyal bilgiler so derslerden bahsetmek istiyorum. Yani yani öğrenmeyenler çocuklar olursa ya da öğrenenler çocuklar için bir daha hatırlatmak isterim. Savaşlar. İlk konumuz savaşlar. Sosyal bilgiden en çok sevdiğim ünite, ünite savaşlardır. Şimdi arkadaşlar hemen anlatmaya başlıyorum. Mustafa Kemal Atatürk Atatürk ah, bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp Savaşı'na katıldı. Yani binbaşı olarak katıldı. Bildiğiniz üzere Trablusgarp Savaşı İtalya ile Osmanlı Devleti arasında gerçekleşmiştir. Bu yüzden de Bu yüzden de Osmanlı Devleti güçlü olduğu, olmadığı için, yani eskiden bizim devletimiz Osmanlı Devleti'dir. Ee, ne diyordu ya? Ha, Osmanlı Devleti de o kadar güçsüz olduğu için için savaşı kaybettik. Bu yüzden de tra- yani dayımın dediğine göre şimdiki tarihte Linya denen, yani Trablusgarp topraklarımız ve ve adalarımız ele geçirildi. Ve Kuzey Kıbrıs'ımız da Atatürk doğmadan üç yıl önce, yani bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında ikinci Padişah tarafından fındığından İngilizlere verildi. Evet, şimdi diğer konumuza geliyoruz. Çanakkale, Çanakkale Savaşı. Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on dörtten başlayarak dört yılı geçti ve bin dokuz yüz on dört yılında bitmiş. Ay, Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on dörtten başlayarak dört yıl geçtikten sonra bin dokuz yüz on sekiz yılında bitmiştir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş yılında, yani bir yıl sonra sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Erenköy açıklarında Erenköy açıklarında yirmi altı tane mayın, denize yirmi altı tane mayın düşürdüler. yirmi altı tane de mayın düşürdükten sonra da ya da as, itilaf, itilaf devletleri devletleri ışık tuttular.
İtilaf Devleti, neyse ki Türk Devleti son anda ışıktan, ışıktan görünmemekten kurtuldular. Neyse, devam ediyoruz. A- arkadaşlar o aradan on gün sonra on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte ilk denizden zafer kazandık. Yani İtilaf Kuvvetleri ve İtilaf Kuvvetleri'nin lerinin gemisi mayın, mayın düşediği yerleri, Türk Devleti'nin mayın düşediği yerleri gerek gibi büyük bir hasara uğrarak ilk deniz zaferini kazandık. Ama burada ya kalmıyor. Aradan da üç yıl sürüyor. üç yıl sonrasında da bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması şu demek. Yani silahlarımıza el konulacak, askerlerimiz, askerlerimiz esir olacaktı. Tüm ulaşım cihazlarımız teslim olacaktı. Ulaşa, e, düşmanlar tespit edilecekti. Daha ülkemiz iste, ülkemizi istediği zaman işgal edilecekti. Evet arkadaşlar, İtilaf Kuvvetleri neden diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. İtilaf Devletleri leri Yunani neydi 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 İtilaf Kuvvetleri? Bir dakika arkadaşlar, ben biraz hatırlamaya çalışacağım. Şimdi hatırladım arkadaşlar. İtilaf Devletleri Yunanis, Yunanistan, Dan, İngi, İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya. Evet arkadaşlar. İlk, evet arkadaşlar. İttifak devletleri ne demek diye sorarsanız, İttifak devletleri anlaştığımız ülkeler. Bunlar da şunlardır. Avustralya, Macaristan, ondan sonra Avustralya, Macaristan, Almanya, hmm, neyse, devamını bilmiyorum. Devamını biliyordum ama devamını biliyordum ama unuttum. Yorumlarda yazsınlar arkadaşlar. Çok önemli bir gün. Aa, neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi de evet arkadaşlar ve, ve Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra İngiltere İstanbul Boğazı'nda tur atmaya başladı. Ve bu yüzden de de yurdumuz işgal edilmeye başladı. Ermeniler Doğu cephesi, si, Fransızlar ve İngilizler Güney cephesini ve Yunanlar da Batı cephesi. En çok savaştığımız cephe.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Doğu cephesinin komutanı Kazım Karabekir Paşa'dır. Kazım Karabekir Paşa askerleriyle on beşinci Kolordu'yla Kars ile Ardahan çevresini kurtardı arkadaşlar. Ve böylece de Ermenileri attıktan sonra Gümrü Antlaşması imzalandı. Ondan sonra da Güney cephesini halk kendisi savundu. Güney cephesi kahraman kahramanlarıysa Sütçü İmam, Şahin Bey ve Ali Şahin Bey. Bunlar Güney cephesi kahramanlarımız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Bu arada Kuvayi Milliye ne demek biliyor musunuz? Düzen, düzensiz birlik. Mesela arkadaşlar şöyle diyelim. Bir savaş çıktı. yüz yüz elli düzensiz ordu orduya şey deniliyor. Kuvayi Milliye birlikleri diyor. Ha yani halk kendisini savundu arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve ve böylece de e, neyse ve böylece de ne oldu biliyor musunuz? Ya tabii ki de Güney cephesini kazan. Tabii ki de Güney cephesi tabii Güney cephesini de kazandık. Güney cephesini de kazandık tabii arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ama Hatay hariç güney sınırımız çizildi ve belli oldu. Çünkü neden diye sorarsanız Hatay başka bir devletti o zaman. Aa, yani Arapça dilleri falan vardı Hatay'da. Evet arkadaşlar, en çok savaştığımız en acı Batı cephesinde oldu arkadaşlar. Batı cephesinde olduktan sonra e, komu ve tabii de bu Batı cephesi komutanı da İsmet İnönü ve Mustafa Kemal Atatürk Paşa'dır. Yani yani Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle yapacağız. Bu, bu Çanakkale Savaşı çok ilginç değil mi? Her neyse, devam edelim. Batı cephesinde Yunanlar Batı cephesinde biz Yunanlarla savaştık. Birinci, ikinci İnönü Savaşları. Birinci ve ikinci İnönü Savaşlarını kazandık. Kütahya ve Eskişehir Savaşlarını kaybettik. Sakarya ve Sakarya Meydan Savaşı Savaşı'nı kazandık. Bu arada arkadaşlar bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. En çok savaştığımız ve en acı hem de en acı savaş savaştığımız yer. Yer arkadaşlar. Tam tamına biz en çok o asker öldü. Çok acı bir gün. Ay, sonra da ne oldu biliyor musunuz? Ee, ilk önce o Sakarya Meydan Savaşı'nı kaybettik aslında. Sonra da ne oldu biliyor musunuz? Sonra da Sonra da Mustafa Kemal Pa- Ke- Kemal Atatürk Atatürk önceden önceden Sakarya Meydan Savaşı'nda onları Sakarya Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Kütahya hmm, Sakarya Nehri'nin doğusuna çekti ve bu yüzden de yenilgiye uğradık. Fakat Sakarya Meydan Savaşı'nda önce kaybettik. Sonra da yirmi iki gün yirmi iki yirmi iki gün yirmi iki gece gece sonunda zafer onu kazandık. Yani Batı cephesini. Aa, bu arada önemli yerlerden biri daha var. İzmir'de. İ- İzmir'de var. Bakın İzmir'de çok önemli bir şey. En acı değil. Ama dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide yirmi ikide Yunanları denize döktük. Ve böylece Batı cephesi komutanlığı da dizi Batı cephesi de bize oldu arkadaşlar. Bu arada Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce önce Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanlık emrini aldı. Ve işte bunu işte bu sesi hiç sevmiyorum. Konumuza dönelim. Çanakkale bu işte gördüğünüz gibi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'de zafer kazanıldı. Ve böylece İngiltere, Fransızlar, İtalya ve İtalyalar şey oldu. İtalyalar Mo-, Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı, imzalanmak zorunda kaldı. Böylece savaş ve antlaşma imzalandı. Ondan sonra da on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Ve savaşlar bitti. Ve evet arkadaşlar, burada da henüz bitmedi. Yapılan son bir anlaşma daha var. Adı da Lozan Barış, Barış Antlaşması. yirmi dört adı da Lozan Barış Antlaşması. Evet arkadaşlar, gördüğünüz, evet arkadaşlar, bildiğin gibi, bildiğiniz gibi Lozan Barış Antlaşması pek bir pek bilmeyenler de var tabi. Bilenleri de hatırlatmak isterim. Lozan Barış Antlaşması yirmi dört Temmuz, yirmi beş Temmuz ya da yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi üçte imzalandı. Peki bu antlaşmada ne oldu? Du, bu savaşlar sona erdi demeyin. Zaten so, zaten savaşlar bin dokuz yüz yirmi ikide sona erdi. Neyse. Lozan Barış Antlaşması'yla ne oldu? Türkiye büyük bir çizgide çizildi. Sonra da sonra da bütün dünya tanıdı. Tanıdı arkadaşlar. Bu arada Rusya da artık ittifak devletlerinde oldu. Savaşlarda artık bize yardım ediyor. Bunun nedenini biliyorum. Bunun nedenini biliyorum. Ama şimdilik sır kalsın istiyorum. Neyse, neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yastığımı gösteriyorum ya. Evet arkadaşlar. Ondan sonra da bildiğiniz gibi bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de de Cumhuriyet Bayramı ilan edildi. bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz kırk yılında da yani Atatürk istifa ettikten sonra yani yani önce önce Hatay artık Türkiye Hatay artık Türkiye parçasından oldu. Oldu arkadaşlar. Türk devletinden oldu arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Bu Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla bütün savaşlarımız sona ermiş gibi bulunuyor. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda belki de derslerle ilgili bir kez daha işleriz. Şimdilik hoşça kalın.